Merhaba arkadaşlar, on beş yirmi bir Nisan haftası boğa ve yükselen boğa burçlarını konuşuyoruz. E, hafta ortasında Merkür Koç burcuna geçiş yapıyor öncelikle. E, Koç burcu bizim adımıza biraz daha hani, e, hayatlarımızda çok fazla müdahale edemediğimiz, da gizli saklı arkamızdan çevrilen işler, gizli düşmanların aktiviteleri, e, ruhsal psikolojik alanlar, biraz daha bilinçaltı konuları, e, biraz daha okült konuları temsil eden bir alan. E, Merkür'ün bu alanda ilerliyor olması aslında fikir ve düşüncelerimizin biraz daha içsel yapıya dönmesiyle alakalı. Yani hani dışarıdan aslında bakan birisi olarak biz kendimizi nasıl görüyoruz, korkularımız nedir, bizi rahatsız eden şeyler nedir, endişelerimiz nedir, arkamızdan bir takım dolaplar mı dönüyor acaba, bunları nasıl e, ekarte edebilirim, bunlardan nasıl kurtulabilirim? Biraz daha bunlarla yüzleşeceğimiz, bunlarla mücadele edeceğimiz bir süre zarfına giriyoruz. yedi Mayıs tarihine kadar Merkür bu alanda arkadaşlar. E, Merkür bu alandan ilerliyorsa aslında en iyi tavsiye edeceğim şeylerden bir tanesi böyle ruhsal rahatlama teknikleriyle ilgili varsa ilginiz eğer, işte yoga, meditasyon veya benzeri ruhsal rahatlama tekniklerini elde edebileceğiniz, bunları uygulayabileceğiniz eğitimlere katılabilirsiniz arkadaşlar. Merkür aynı zamanda eğitimleri de simgeleyen bir gezegen olduğu için bu konulara alakalı kendinizi geliştirmek, ruhsal anlamda daha rahatlayacağınız unsurları göz önünde bulundurmak ve bunları öğrenmeye, almaya çalışmak bizler için şu dönemde oldukça büyük bir fayda sağlayabilir. on dokuz Nisan tarihine geldiğimde Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşiyor arkadaşlar. İlgili alan bizim adımıza e, iş yeri, beraber çalıştığımız işler, kişiler, günlük rutin işlerimizi hallettiğimiz konuları ifade ediyor. Aynı zamanda sağlık alanıdır burası. E, burada bir dolunay gerçekleşiyor olması ki zaten siz bunun ne olduğunu biliyorsunuz. Çünkü yirmi bir Mart tarihinde de aynı yerde aynı şekilde bir dolunay gerçekleşti. E, bu onun ikincisi. Dolayısıyla hani yirmi bir Mart civarı tarihlerde yaşamış olduğunuz genel anlamda sağlık konuları olabilir, iş yerinizdeki konular olabilir. Belki gizli düşmanların arkanızdan çeviren işlerin farkına vardığınız bir süreç olabilir. Bunların bir benzerine tekrar yaşayabileceğinizi söyleyebilirim veya o dönemde başlamış ve sonuca bağlanmamış olan konular varsa bunların artık tamamen sonuçlanabileceğini ifade edebilirim. Bu, e, bu Ha, dolunay olması artık buradaki problem neyse bunun hani kökten kazınması ve geride bırakılmasını ifade ediyor. E, on dokuz Nisan'daki dolunay oldukça güçlü bir dolunay. E, bu yirmi bir Mart'ta eğer biz bunu gerçekleştiremediysek bu, bu seferkinde bunu tamamıyla sonuca bağlayacağımızı ifade ediyor olabilirim. E, burada biraz daha Tabii ki hani gizli düşmanların aktivitelerine gidiyor hep kafam. E, çünkü Güneş de aynı zamanda o alanda parladığı için hani ikisi arasında bir karşıtlık, bir dolunay olması aslında burada gizli düşmanların yaptığı aktivitelerin açığa çıkması ve onların üstesinden gelebileceğimiz bir takım formülleri yaratmak üzere çalışıyor olabilir. Öte yandan sağlığımıza dikkat etmemiz gereken bir dönemdeyiz arkadaşlar. Bu alanda bir dolunay olması, sağlıksal konularla alakalı teşhisi konmamış bir takım durumlarımız varsa bunların da artık açığa çıkmasına ve bunlarla ilgili teşhisin konmasına da sa- fayda sağlayacaktır. Kötü bir şey değil elbette ki, çok iyi bir şey. E, sonuçta hani bir şekilde şifayı elde edebilme imkanına kavuşacağız diyebilirim. Öte yandan e, ayrıca Venüs de Koç burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Dolunayın hemen sonrası on dokuz Nisan'da zaten bu gerçekleşen etki. Ya cumartesi günü, özür diliyorum. E, Venüs Koç burcuna geçtiği zaman gene işte bu hani e, manevi huzuru elde etmek istediğimiz konu ve gündemlerle alakalı olan işlerimizin olduğu alana geçiş yapıyor Venüs. Ve iyicil özellikleri sayesinde aslında o aradığımız, beklediğimiz, istediğimiz ruhsal huzuru elde edebileceğimiz bir süreci de başlatıyor olacak. on altı Mayıs tarihine kadar Venüs bu alanda kalacak arkadaşlar. Dolayısıyla bu dolunay sürecinde hani o dalgalanmalardan kaynaklı belki o hani gizli düşmanlar diyorum, arkamızdan dönen işler diyorum. Orada ortaya çıkacak bir takım endişeler ve huzursuzlukları Venüs burada giderici etki, ilaç gibi gelecek aslına bakarsanız. Ve burada biraz daha kendimizi ruhsal anlamda, e, manevi anlamda daha iyi hissetmemizi sağlayacaktır diye düşünüyorum. Hafta sonuna geldiğimde ise artık bizim için yeniden doğuş başlıyor. Çünkü Güneş Boğa burcuna, bizim burcumuza geçiş yapıyor arkadaşlar. Bir ay boyunca da orada kalacak. Ben hepinizin doğum gününü şimdiden kutluyorum Boğa burçlarının. Dolayısıyla Güneş burada ilerlediği zamanla aslında etrafımızca fark edilmek, kendi yaşam hedeflerimizi ortaya koyabilmek, kendi huzur ve konforumuzu bulabilmek üzere hareket etmeye başlıyoruz. Güneşimiz adeta ve bu alanda parlıyor, yani bizim kendi alanımızda parlıyor. Dolayısıyla burada hayatın bize sunmuş olduğu nimetleri daha fazla özümsemek isteyebiliriz arkadaşlar. Bu huzur ve konforu elde etmek üzere hareket edebiliriz. Burada kendimizi şımartmak üzere harekete geçmek, biraz daha belki estetik güzellik konularla ilgili e, aklımızda bir takım şeyler varsa bunları uygulamaya koymak daha kolay olacaktır. Ama en en önemlisi e, yaşamımızda artık yaşam hedefleri olarak ben nereye gitmek istiyorum, ben ne yapmak istiyorum, hayattan beklentim nedir, hayattan istediğim şey nedir? Bunların artık kararını vereceğimiz bir zamana giriyor olduğumuzu unutmayalım. Bir sonraki hafta geldiğinde konuşacağız ayrıca Güneş'in Uranüs kavuşumu var. Gene Boğa burcunda. Bu gerçekten hani hayatımızda dönüm noktası olacak pozisyonlardan bir tanesi olacaktır bizim için. Bunun e, ufak ufak hani ne gibi gelişmeler olduğunu da e, bu hafta itibariyle, bu hafta sonu itibariyle görmeye başlayacağız diyebilirim.
Haftayı kısaca özetlemem gerekirse hafta başı biraz daha böyle manevi psikolojik anlamda huzuru elde etmek üzere fikir ve düşüncelerimizi böyle tokuşturacağımız bir süre zarfında olacağız. Merkür Koç burcuna geçiş yapıyor çünkü. E, belki manevi huzuru bulmak anlamında bir takım eğitimlere katılmak veya bir takım terapilere gitmek varsa öyle şeyleriniz, e, niyetleriniz, istekleriniz veya hani alışkanlıklarınız, bunları uygulamak daha sağlıklı olacaktır. Terazi dolunayı İş yerinde beraber çalıştığımız kişilerle ilgili bir takım sıkıntı ve sorunlar varsa bunların açığa çıkmasını ve çözüme kavuşmasını e, beraberinde getirecek diye düşünüyorum. Burada belki bir iş değişikliği olabilir, belki mevcut işinizi, işinizde son verilmesi durumu söz konusu olabilir. Siz ayrılmak isteyebilirsiniz. Mevcut departmanınızdan başka bir departmana kayma durumu söz konusu olabilir. Bunların tamamının artık sonuca bağlanacağını söyleyebilirim. yirmi bir Mart tarihi civarında yaşadığımız gelişmeler neyse ona benzer bir takım gelişmeler olmasını bekleyebilirim. Veya o süreçte başlayan işlerimizin artık burada tamamen sonuca varmasını bekleyebilirim. Venüs Koç burcuna geçiyor dolunay sonrası manevi huzuru artık rahatı elde edebileceğimiz bir süreçte bizim için başlıyor on yedi Mayıs'a kadar. Ee, ama e, hafta sonu en güzeli Güneş'in Boğa burcuna, bizim burcumuza geçiyor olmasıyla birlikte bir aylık süreçte artık kendi yaşam hedeflerimizi ve ideallerimizi ortaya koyabileceğimiz, kendimizi gösterebileceğimiz, o Nisan'ın ilk yarısında yaşadığımız o böyle hani içimize, kendi kabuğumuza çekilmiş olduğumuz ruh halimizden artık sıyrılıp kendimize geleceğimiz ve yeni başlangıçlara imza atacağımız bir dönemde başlıyor. Şimdiden hepinize harika bir hafta diliyorum arkadaşlar. Eğer ki kanalımıza henüz abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Bildirimleri açarsanız arkadaşlar yüklediğimiz birçok içeriğimiz var. Siz de bunlardan bilgi sahibi olabilirsiniz. Şimdiden hepinize muhteşem bir hafta diliyorum. Tekrar görüşebilmek üzere. Her şey istediğiniz gibi olsun inşallah.